Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi? Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul, kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar neden nedenini sordun mu? Garip bülbül gibi feryat ederiz, garip bülbül gibi feryat ederiz. Cehalet elinden küsmüş kederiz, cahiller elinde küstüm kederiz.
Oh!
Hep yolcuyuz böyle gelir gideriz, hep yolcuyuz böyle gelir gideriz. Dünya senin vatanın mı yurdun mu? Dünya senin vatanın mı yurdun mu?
Bravo, tebrikler, tebrikler. Hepimiz yolcuyuz. Bir gün gelir, bir gün gideriz. Kıymetli Neşet Ertaş'ın, Muharrem Ertaş'ın, Çekiç Ali'nin memleketindeyiz. Kıymetli halk ozanlarımızın memleketindeyiz. Şu anda da Neşet Ertaş'ın doğduğu, Muharrem Ertaş'ın evi. Arkamızda Neşet Hoca'nın akrabaları, yanımızda Abdallar grubu. Bu grup çok kıymetli bir grup.
Evet.
Yanımda da Birol abi var. Birol abi de Neşet Usta'nın amcasının oğlu. Doğru biliyorum değil mi Birol abi?
Evet, evet, evet. Hoş geldiniz memleketimize.
Hoş bulduk. Öncelikle büyüklerimizi rahmetle anıyoruz. Onlar iyi ki varlar. Bize kocaman bir miras bıraktılar. Birol abi nasılsın?
Sağ olun efendim, teşekkür ederiz. Biz Neşet abinin şeyinden e, iki bin bir yılından aşağı yukarı yirmi bir senedir Kırşehir Kültür Müdürlüğü'nden çalışıyoruz.
Abdallar grubusunuz değil mi abi?
Abdallar grubu olarak.
Öncelikle Abdal ne demek?
Abdal gezginci, içinde geldiği gibi işte halktan aldığını halka veren gönül adamı.
Hı hı. Peki abdallar nasıl yaşarlar?
Abdallar işte böyle çalıp söylemeyle geçim kaynağımız bu.
Hı hı.
Ben çaldım, babam benden önce babam çalıyordu. Babamdan önce babası çalıyordu.
Yani Muharrem Hoca'nın kardeşi senin baban, öyle mi?
Ondan önce nesil, dedem Muharrem Usta'nın abisiydi. Evet.
Abisi. Bu sizin ailenizde bir gelenek mi müzik?
Bizim ailemizde değil, bizim neslimizden gelenek. Abdal nesli olarak bütün Abdal neslinin hepsinde mutlaka bir şey çalan vardır.
Neslinizden gelen.
Kimi davul çalıyor, kimi zurna çalıyor, kimi saz çalıyor, kimi keman çalıyor. Sesi güzel olanlar saz keman çalmış.
Hı hı.
Sesi pek şey yapmayan davul zurnayla şey yapmış.
Hı.
Herkes kendi yeteneğine göre ona göre yönelmiş. İşte herkes bir sanat yapmış.
Sen de Neşet Hoca'ya benziyorsun ha Birol abi.
Amcamızın çocuğu. <laughs> Amcamızın çocuğu.
Aynen ya. Aynı soydan gelmek demek ki böyle bir şey.
Aynı soydayız. Evet.
Burada herkes birbiriyle akraba değil mi?
Aşağı yukarı herkes birbirinin akrabası.
Herkesin soy ismi Ertaş mı?
Yok, herkesin soyadı Ertaş değil. Herkesin soyadı farklı farklı.
Abi adın ne?
Vedat Öz.
Vedat abi sen neyi oluyorsun Neşet Hoca'nın?
İki tane yeğeni benim bacanaklarım oldu da ben Çekiceli annemin öz dayısı.
Ha, Çekiç Hoca'yla da siz akrabaysınız.
Ha, evet, akrabalarımız.
Peki bağlama çalmaya nasıl başladın abi?
Biz de herkes müzisyen olduğu için çocukluğumuzda da biz de ufak tefek işte herkes kendi branşına göre, herkes kendi yeteneğine göre bir şeyler çalmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Peki evde de çoluk çocuk durumlarınız nasıl? Çocuklar da müzisyen mi yetişiyor?
Çocuklarımız da aşağı yukarı müzisyen.
Hı hı.
Onda herkes yani bir şeyler yapıyor. Ya herkesin elinde bir sanat gelir.
Yenge ne diyor evde herkes müzisyen? Mutludur. O da müzisyen mi?
Yenge, yenge de zaten müzisyen olmayana varmıyor.
Aa, <laughs> gerçekten mi?
<laughs> Müzisyen, herkes müzisyen.
O da mı akrabanız?
O da akrabamız. Onlar da akrabamız.
E yani müzisyen olmazsa yenge seninle evlenmez miydi?
Yok, evlenirdi de bir, bir illakine müzisyen olacak yani.
E, o da öyle bir ailede yetişmiş çünkü, değil mi?
O da aynı, o da aynı bir müzisyen ailenin çocuğu.
Ay abi sizin evler şimdi ne keyifli oluyordur ya.
Ee, <laughs>
Sabah kahvaltıda mesela kalkıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Müzikle mi uyanıyorsunuz ya da besteyle mi? Nasıl oluyor?
Besteğine de uyanmıyor da.
<laughs> Rüyanızda görüyor musunuz bu sözleri, nasıl yazıyorsunuz?
Rüya, rüya, rüyamızda da çaldığımız oluyor ya.
Yani böyle elinde bir tepsiyle bir kahve yapsan götürsen, yanında da bir keman çalsan yengeme fena mı olur?
Sabah sabah mı?
Yok, öğleden sonra da olur fark.
<laughs> Öyle de sonra
Hiç yaptığın oldu mu böyle bir şey?
oldu.
Gerçekten mi?
Gerçekten oldu yani.
Ay ne güzel ya.
<laughs>
<laughs> Ben şaka yapıyorsun zannettim gerçekten.
Bir şaka yapar mı ya?
Ne dedi sana peki?
Acı daha yap dedi.
Hoşuna gitti.
<laughs>
Sen hiç bağlama çaldın mı yenge abi?
Yani evde kendi kendimize çalarken bazen istek istedikleri oluyor. Şunu da çalar mısın falan gibi ama pek öyle de vallahi Neşet'ten severler.
Yenge hangi türküyü seviyor?
İşte yeni güzel hoşa giden her türlü parça dinlenir yani.
Neşet Hoca'nın türkülerinin hikayeleri var. Madem sizler akrabalarısınız abilerim, bildiğiniz hikayelerden var mı?
Neşet Ertaş'ın Allah rahmet eylesin. Zaten ona sormuşlar, abi sen bu türküleri nasıl yakıyorsun, nasıl yazıyorsun?
Hı hı.
Biz de diyor acısını çekmediğimiz türkü yok diyor. Hepsinin bir anlamı, manası var. Yaşanmışlıklar var bu türkülerin içinden.
Böyle seni en derinden böyle etkileyen bir hikayesi var mı Neşet Hoca'nın?
Gençken diyor çocukluk dönemimizde bir kıza aşık olduyduk. Ona yaptığı bir türkü var. Ondan sonra da e, Leylom, ah Leylom Leylom, ben kurbanım sana Leylom.
Hangisi o? Hı hı. Ona yakmış.
O da ölmüş. Onun üzüntüsüyle dediler ki Melon öldü diyor ya, isim vermiyor oradan da. Zahidem var bilindik şeyi e, anlamlı.
O Zahidem'in hikayesini şöyle duymuştum. Ben çocukken elime bir kağıt sıkıştırdılar. Üstünde de Zahidem türküsü vardı. Ben de saza vurdum söyledim. Böyle bir türkü çıktı diyorlar. Doğru mu?
Böyle bir türkü çıkmadı. O türkü zaten yazılmış bir türkü.
Evet.
Neşet abi bunu havalandırıyor. Zahidem Çiçek Dağı tarafından bir ağanın kızıyla ağanın marabasının arasından geçen bir aşk. Arap Mustafa ağanın çiftçisiymiş.
Ha.
Zahide de ağanın kızı. Araboğlu Mustafa e, Zahide'ye aşık oluyor da e, Zahide'ye söyleyemiyor, aşkını söyleyemiyor. Söyleyemiyor.
Ha.
Ondan sonra da e, o gittikten sonra arkasından bir sürü e, aşk şeyleri yazıyor.
Hmm.
Şiiri Zahide'min.
Kendim ettim, kendim buldum mesela. Çok önemli bir şarkı, türküdür.
Evet. Hayır.
Onu ne, niçin yazmış abi biliyor musun? Anlat.
Kendim ettim, kendim buldum. Neşet Ertaş zamanından Leyla isminden bir kızına aşık oluyor.
E
Babasına da gönderiyor, babasını düğürçü gönderiyor. Ee, babasına da vermiyorlar. Siz ustalarsınız, sizin kazancınız zayıf, bizim kızımızı geçindiremezsiniz diye Leyla'yı he, usta derler.
burada müzisyenlere usta diyorlar.
Bize müzisyenler ustalar derler. Kızı vermiyor. Ondan sonra Neşet Ertaş da buradan çıkıyor, karşıma ilk çıkan Leyla ile evleneceğim diyor. O da kısmet bu Leyla'ya denk geliyor. Bu Leyla'ya denk gelince bunu da babası onaylamıyor. Muharrem Usta onaylamıyor. Neşet abi bu kızla evleniyor. Aradan üç çocuk olduktan sonra ayrılıyorlar. Ayrıldıktan sonra da ayrılıyor işte.
Niye ayrılıyor? Ha.
Orada, orası da bir derin mesele. Daha doğrusu e, Leyla Neşet abiyi kıskanıyor. İşte sen meşhur oldun, sen her tarafta seviliyorsun. Beni kimse tanımıyor. Bana diyor saz öğret. Ben de çocuklarımla evde sen gidiyorsun, konserlere gidiyorsun, gazinolara gidiyorsun, düğünlere gidiyorsun. Ben evde yalnız kalıyorum. Bana sazı öğret de diyor. Ben de çocuklara evde dıngırdadayım. O zaman e, televizyon yok, bilmem bir şey yok. Sazı da öğrettikten sonra Leyla ben de sahneye çıkacağım diyor. Ee, Ben de sahneye çıkacağım.
Aa. Ee,
Sen sahneye çıkıyorsun, seviliyorsun, isteniyorsun. Ben de sahneye çıkacağım, para kazanıyorum, para kazanacağım diyor.
kıskanıyor.
Neşet abi de diyor ki e benim kazandığım size yetmiyor mu, eve yetmiyor mu?
Hı.
Yok ben de sahneye çıkacağım. O zaman kendin bilin diyor. Öyle ayrılıyorlar. Ayrıldıktan sonra da işte babasının sözü aklına geliyor. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi saraldım, soldum, eyvah diyor yani. Sonundan çekilen eyvah.
Ha, Neşet Baba sonra evleniyor mu bir daha?
Sonra Almanya'ya gittikten sonra yalnız kalmamak için Almanya'da bir tanesiyle evleniyor.
Peki hala onun evli miydi e, vefat ettiğinde?
Yok, onunla evli değildi. O da Neşet abi kıskançlık krizlerine giriyor. Türkiye'ye geldikten sonra onunla da ayrılıyor.
Niye Neşet Hoca'yı kıskanıyor diye.
Kıskanıyor. İşte herkes seni seviyor, seni tutuyor, seni beğeniyor. Ben geri, geri planda kalıyorum diye. O da oradan kıskançlık krizine giriyor.
Aa,
Onunla da şey yapıyor, ayrılıyor. Sonradan bir Seyhan isimli bir tane tane benleri var yüzünden diye bir türküsü var Neşet abinin.
evet.
O türküyü yaktığı kızıyla evleniyor sonundan.
O da mı gençlik aşkı?
O da gençlik aşkı da gençlikten ona şey yapıyor. Almanya'ya giderken buna diyor. Gel diyor Almanya'ya gidelim.
Seyhan'a diyor ki, ee,
Gel seninle gidelim orada yaşayalım diyor.
Leyla'dan sonra oluyor bu.
Leyla'dan sonra.
He.
Gel seninle gidelim Almanya'da yaşayalım diyor. O da diyor ki Neşet şimdi sen e, popülersin. Sen zirvedesin. Sen git diyor. Ben şey yapma diyor. Sen git. Daha sonra birleşirsek birleşirik diyor. Ondan sonra da birleşiyorlar.
Ha.
En son onun yanında vefat etti.
Seyhan'ın yanında.
Seyhan'ın yanında vefat etti.
E, peki kaç tane hanımı oldu? Ee, ha, bir Leyla,
Üç tane. Bir de İfakat
İfakat Hanım şey Almanya'daki, bir de Seyhan.
Almanya'daki Seyhan Hanım.
Peki Seyhan abla burada mı?
İstanbul'da.
Ha, İstanbul'da yaşıyor hala hayatta.
Yaşıyor. Halen yaşıyor.
Ay kim bilir ne anıları vardır onların.
İşte ondan sonra en son analarının hatıralarının hepsi ondan.
Peki çocukları nerede?
İki kızı bir oğlu var. Ee, oğlan Almanya'dan mühendis.
Hı hı.
Kızlar Antalya'dan. Analarının yanındalar. Yanında derken aynı çevredeler.
Ay ne güzel ya.
Evet.
Şey diye duymuştum ben de. E, Leyla ile aşık oluyor. Evlenirken yazımı kışa çevirdin Leyla diyor.
Evet.
Sonra aralarında olay oluyor. E, kendim ettim kendim buldum diyor. En sonda da e, Muharrem Hoca'nın yanına gidiyor. Diyor ki baba ben ayrıldım, sen istemedin. Doğruyu söylüyorsun. Cahildim dünyanın rengine kandım diye türküyü yakıyor ve Leyla'nın üzerine üç tane türkü yaktığını ben duymuştum.
Evet.
Her insan gibi bizim de hatalarımız var. İşte Allah kimseye hata yaptırmasın değil mi?
Amin. Amin.
Vallahi.
Amin.
Ay nasıl dertlendim. Şimdi bu aptallık kültürünün bir de oyunu var, dansı var değil mi?
Dans değil, oyunu var.
Yani dans derken hani o oyunun adı ne?
<laughs> Oyunu var.
Pardon özür dilerim.
Oyunun adı işte meydan oyunu.
Meydan oyunu mu?
Ee, işte meydan oyunu.
Şimdi abdallar bir araya gelmişken hem çalarlar, söylerler, hem oynarlar değil mi abi?
Aynen, aynen, aynen.
E şimdi ben dertlendim biraz, keyfim yerine gelsin.
Bir de keyfimiz yerine gelsin. Doğru, doğru söylüyor.
Değil mi ya? O zaman abilerim buyurun, sahne sizin, meydan sizin.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım.
Sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım.
Öptüm sevdim helallaştım. Öptüm sevdim helallaştım. Yanıyorum yanıyorum.
Yanıyorum, yanıyorum hele, mail oldum gonca güle, acem şalı ince bele.
Bir bakışla yaktın beni,
Bir bakışla yaktın beni, derd ile bıraktın beni, derd ile bıraktın beni.
yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele, mail oldum gonca güle, acem şalı
İnce bele.
Tamam. Neşet Baba'nın bir sürü sözü var. Gönül aynanı çizme, dünyaya kırık camdan bakarsın mı deriz. Nerede bir türkü söyleyen varsa varın yanına, neler yaşamış mı deriz.
Başka ne deriz?
Oturun yanına diyor. Çünkü kötü insanların türküsü yoktur. Sevgi sevenin yüreğinde parlar diyor. Aşk sevende güzel.
Gönül kimi severse güzel odur.
He, sevenin sevgilisiyim, sev, sevmeyenin nesiyim yani.
Gönül kimi severse aşk ondadır. Neşet Baba'yı mekanında, kendi memleketinde, evinin önünde andık. Buradan da rahmetle analım.
Allah.
Tüm akrabalarına da teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.